Günaydın, hayırlı sabahlar diliyorum size şu güzel çiçeklerle. Ee, Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hoş geldiniz diyorum. Bunları dün Rümeysa'nın güzel arkadaşları getirmişti. Hepsini bir vazoya koyduk. Tabii Azat'la Mimi gidip gelip bir tane dürtüp çıkartıyorlar da. Artık yapacak bir şey yok. Biz şöyle kahvaltımızı yaptık. Mutfağı toplayacağız buraları. Değil mi Rümeysa'cığım? Ben mutfağı yapayım. Sen de içeriği topla. Mimi beşiğe koydun mu?
Evet koydum da yatar inşallah.
Yatar yatar. Ben hemen şuraları hallettim. Zaten fazla bir şey yok. Bir bu gördükleriniz.
Hı.
Akşam ya kaynanan iki şeyi bulaşık yıkadı.
Aynen vallahi.
<laughs> Makine yıkamadı akşam.
Şu tezgah tüm bulaşık dolu oldu.
Şöyle dolu bulaşık vardı. Hepsini elle yıkadı. Ee, sonra video çekecektik. Hiç fırsat bulamadık. Vallahi ondan sonra öyle de çeneye daldık. Ee, kamerayı açmamıştık. Sonra da e, laf bitti. Yine aynı şeyleri yeniden mi konuşalım kamera için?
Hı.
<laughs> Ama başka zaman inşallah. Öyle işte. Hemen e, buraları toplayalım. Rümeysa'yla dedik biraz dışarı çıkalım. O alışveriş merkezi var.
Hemen evin orada.
Azad'ın hiçbir çorap getirmemişim. Çorap alayım.
Zeyde bol pijama almam lazım.
Evet.
Şey kolu yüzünden bir de bir şey.
Azad'ın pijamalarını seviyor bebekli ya.
Aynen onlardan var zaten.
Onlardan alak. Oraya bakalım, bir de H and M'e de bakalım.
Aynen.
He bakalım, dışarı çıkarız. Biraz da önce burayı bir biraz toparlayak. Gerçi bizim toplamamızla dağıtmaları aynı anda oluyor da. Şu an e, biri yatmaya gittiği için fırsat e, bulabiliriz. Hadi bakalım, sonra zaten yine görüşürüz. Ben şunları halledeyim kızlar. Evet kızlar, biz e, hazırlandık Rümeysa'yla. Dışarı çıkıyoruz, biraz dolaşalım. Çocuklara biraz bir şeyler eksik. Hey, Azat da hazırlandı, evet. Benim de vallahi sizden uzak. E, bir boğazım ağrıyor, hiç sormayın. Kamerayı da şey yapayım mı öyle geçeyim. Hey, kocaman vinç, evet. Eh, bu boğaz ağrısı herhalde Sara bana bulaştırdı ya evde. Etkisini yeni burada görüyorum. Sara iki gün öyle boğazı fena ağrıyordu, yataktaydı. Kesin o bana bulaştırdı valla.
Zaten hemen anında geçmiyor, sonradan geçiyor.
Aynen valla, yeni dün hiç yatamadım sabaha kadar. Zaten Mimi ile Azat'la Allah razı olsun.
Vallahi.
<laughs> Sabah askeriye nöbeti tuttuk.
Kabus gibi.
Bir Akif, bir Rümeysa, bir ben. Ama Azat korktu gece.
Evet bayağı artık
Hep Sara ise Sara acaba çocuğu uykuda ne yaptın kız? Sara sen Azat'a gelip de uykunda ne yaptın çocuğa? Sara Sara deyip ağlıyordu sürekli.
ya da özledim.
<laughs> Bilmiyorum. Bazen çocuklar öyle kabus görüyorlar, uyanmıyor da uykudan.
Aynen.
Biz de şurada bir alışveriş merkezi var. Columbus mu nedir adı işte.
Fırçayı bak.
Orada benim bir tane sevdiğim dükkan var, Zeyman diye.
Yerde.
Hey.
Baksana.
Evet, bir sürü kuşlar var. Mesela biz dün Mirza'yla buraya geldik. Bu parkta parti vardı.
Böyle Indianalar şarkı falan söylüyorlardı. Ha?
Yok, yeri koyamış.
He, bir özgürlük için bir şeyler yapıyorlardı. Bir de Zeyma'nın iç çamaşırları falan da iyi oluyor. Onu her geldiğimde alıyor mutlaka, güzel oluyor.
Baksana yere yazmış.
İşte isim bir şeyler, Stadt, şehri falan yazdılar. Amerika bunlar Meksiko'yu şey ediyor ya. Ee, onlar da kendini savunuyorlar. Baba kuşlara bak. Mesela dur biraz izlesinler güvercinleri. Dur kızlar size göstereceğim. Güvercinlere bak Azel. Gördün mü? Hami hami yiyorlar bak bak. Wow Azat maşallah maşallah bak bak. Gördünüz mü Azat? Gördün mü güvercinleri? Ya yemek veriyor onlara. <laughs> Mirzoş da onları izliyor. Böyle kurban olsun o ciğerine. Hadi izleyin biraz. Onlar elleyemezsin. Onlar uçuyorlar hemen Azat. Öyle izliyoruz. Yemek veriyor. Şöyle bakayım. Şöyle body modiler var. Bunlar tişört mü body mi? Açayım neymiş ha? Body bak. Ha, mallar da nasıl güzel. Kızlar bak. üç, e, üç yirmi dokuz. Vallahi çok ucuz Azat'a alayım. Böyle siyah body çok giyiyor içeride. Hı. Burada kaç numara bu? Senin şeyini bulalım Azat. Onu açma, onu kaybolur. Önce ödememiz lazım oğlum gel. Gel onu düt yapalım sonra da ödeyelim. Azat'ın numarası kalmamış kızlar bodylerden. Bakayım şu doksan iki.
Anne, baksana Zeyde bu şişeleri alacağım.
Hepsi.
Bebeklerine su içirir, mama içirir.
Ha <laughs> yok kendi öyle.
Ama bu ezilmiş mi? Ha, kendisi öyle.
Baya tutuyor.
Çok tatlı.
Şu bodyler güzelmiş.
Kaşığı önlüğü de var.
Ee, üç euro kaç sente de bir lacivert kalmış Azat'a alayım bir tane. Bak mallar nasıl güzel Rümeysa. üç euro.
Aa, aynen.
Bunlar ben on euroya aldım H and M'de böyle.
Vallahi H and M'de pahalı.
He. Şundan alayım bir tane de kalmamış başka. Büyükler hepsi. Hadi gel Azat öbür taraflara da bakalım. Ha, bunlar kısa kol. Hani var bir sürü çeşit kızlar, bakmamız lazım. Ja, wir kaufen das. Ja, ja, das ist seins. <laughs> Aber verlier dein Top nicht. Also schau, das darfst du nicht verlieren, das gehört auch dir. Gel. O da senin topun içine koy. Topun içine koy, kaybolmasın. O biz alıyoruz. Schau, du kannst es so tragen. Also schau, so. So, und tu dein Ball rein, genau, so hältst du. Ya, ya öyle ya Mevlüt'ten sonra gelirsiniz ya Mevlüt'ten önce gelir gidersiniz. Karar verirsiniz artık. Azat şunları aldı, açtı bile. Evet kızlar, Zeyma'dan çıktık. Şimdi dur mesela kendine kara prenses bakacak. <laughs> Azat hiç bırakmadı Zeyma'nda bir şey baksak. Mesela ben hiçbir şey bakamadım. Vallahi iki bir şey e, aldık çıktık. Pijama mijama da yoktu. Azat'ın bedeni hiç kalmamış. E, hep küçükleri kalmış maalesef. Neyse bakalım daha H and M'e falan bakarız.
Hey. Can olsaydı o en azından Azad'a bakıyordu. Ben de kendime rahat rahat e, eşyalara bakıyorum ya da çekim yapıyorum. Şimdi yalnız olunca biraz sıkıntı. Beşikten iniyor. Şemsiye aldı kendine değil mi Azat?
Ne? Ne?
He, şemşik aldı kendine.
Yağmur yağ.
Yağmur yağarsa Azat şemsiye kullanacak kendine.
Açacağım.
Hadi bir bakalım bir. Burada da neler varmış. Ay. Şöyle var ya, bizi oynattılar. Az önce burada resmen harp vardı. Bir görseydiniz bütün çocuklar birbirine girmiş <laughs> vaziyette. He git su al. Mimi dışarı kaçıyor. Azat ağlıyor. Başka çocuklar ağlıyor. E, bilmeyenler de e, içlerine binmişler, inmiyorlar. Anneleri babaları zorla indiriyor.
O bitecek. Gel. Ona binecek.
Ah, ah ne olacak bu çocukların derdi.
Buna buna. Buna da.
Ya Azat Azat. Vallahi ter, kan ter içinde kaldım. Bir saattir uğraşıyoruz. Kaç defa gittik para bozduk. Mimi hem biniyor sonra korkuyor, inmek istiyor. Dışarı kaçıyor. Bizi oynattılar anlayacağınız.
Aslında mamayı ben yarın da alırım.
Ben de onu diyecektim. Bugün hiç o tarafa gitmeyek.
Değil mi? Aynen.
Zaten var da bir sürü.
Yani sadece Akif'e buradan kalması
Aa, süt alalım bir tane Rümeysa. Aman ayakkabı çıkmış Azat'ın. Biz şöyle Lidl'a girdik. Hadi çıkartacaksın, hadi çıkart. Ee, Rümeysa'nın da Fatma gelecek görümcesi. Akşama dedim yemek pişiririz, beraber yeriz. Şöyle malzeme aldık. He. Fark etmezdi, hepsi öyle diyorlar. Hepsi de aynı kullanılıyor. Bir de süt alalım Rümeysa. Dur Mimi dur, süt de alalım. <laughs> Kızlar ben de he, te o zaman vardı senin bu terliklerin.
Evlen, evlenmeden önce aldım biliyor musun? Evet. Aynen.
Ee, ben de valla ancak çorap aldım bugün. Hiç öyle fazla bir şey, e, pijama hiç yoktu. Tek Mirzoş'uma bir tane aldım.
Anne bunu giyecek mi?
Yo yo ben öyle sıcak terlik beni bayıyor. Mesela görmüyor, hemen soyundum. Ee, bir tane pijama aldım. Valla bol bol da çorap aldım. Başka da hiçbir şey bulamadım. Ee, zaten çocuklardan da dolaşamadık Rümeysa dedi zaten.
Mirzoşum.
Yani başka gün. Aa, pil aldım. Bu mesela Rümeysa şeyine, Mimi'nin oyuncağına, köpeğine.
Ha.
Ee, şöyle pil aldık. Azat şöyle kartlı oyunlar aldı.
Versene.
Bilsene al. Al.
Ver kartım. Kartımı.
Git Mimi ile oynayın. Kart oynayın.
Ona bir ona bir bir ona bir ona çıkarttı.
Ee, Rümeysa da şu alışverişi yerleştirsin. Ben de yemek yapmaya başlayayım. Ne oldu?
Çıkartıyor.
Yine harp çıktı. Ben bir şunlara bakayım. Ben hemen e, şöyle yemeğime başlayayım. Etlerimi biraz büyük büyük şekilde doğrayacağım.
Ayarlı.
Çekiyor mu? <laughs>
Evet ben de şey yapayım.
Ben şu şeylerini alayım.
Alacağım. Son kışkırtık yeri.
Akif hiç sevmiyor.
Anne bunu buzdolabına koymana gerek yoktu.
O ne ki? Ben mi koydum? Yok. Elime geçen şu dolaba at.
Zeyt sen ne yapıyorsun anne?
Ben şu damarlı yerlerini alalım.
Şöyle büyük büyük yaptım çünkü gulaş e, yapacağız, soslu et.
Işık lazım
Hani direkt gulaş yapmayacağım. Geçen yaptım ya, bizim evde görmüştünüz. O soslu etle e, peynirli erişte yapmıştım.
Peynirli erişte mi?
E, Spätzle Türkçesine ben erişte diyorum. Ne diyeyim ona?
Hmm.
Peynirli erişte diyorum. Neyse onlar da Türk eriştesiyle öyle yapabilir. Türkiye'de bulamıyorlarsa.
Doğru.
Hıçkırık tuttu. Dün de hakim tutmuştu. <laughs>
Vallahi.
O bir şarkı var ya, hıçkırık tuttu da beni. Mimi de e, şu yan tarafta dolabı boşaltmayla meşgul.
Anneciğim.
Evet, mesela zeytinyağı nerede anne?
Zeytinyağım yok ki.
Şöyle.
Aa niye zeytinyağı almadık anne?
Vallahi şu.
Ay hıçkırık tuttu.
Neyse az bir şey şundan da zaten tereyağı atacağım sonra da.
Tüh. Ben alacaktım onu.
Şöyle az e, bir yağ ekledim. Defne yapraklarımı ne yaptın?
Orada
Bakın bir şu güzel defne yapraklarına bakın. Bir de e, Simiş'in bana getirdiklerine. <laughs> Vallahi her, her yemeğe kullandığımda gülüyor. Şöyle e, birkaç tane de defne yaprağı atacağım ete. E, altını da kısacağım. O güzelce bir e, kısık ateşte sulana sulana pişsin. Ondan sonra da zepseleri doğrayacağım. Zepseler de tamamen size kalmış. E, ben bir iki tane kapya biberi kullanacağım. Yeşil biber kullanacağım birkaç tane. E, ve bir iki de domates. Şunları bir yıkayayım. Sarımsak sarımsak Rümeysa.
Ne oldu?
Ya lazım bana ne olmuş diyor. Şöyle e, bunları da yıkayayım.
Zeyt Mirza.
Oynuyorlar mı arada bir onlara göz kulak ol.
Yo bakıyorum.
Bunların vallahi sağ solları hiç bela. Şu ezik domatesleri kullanak Rümeysa. Bunlar he, şunu önce evde var olanları kullanak.
O iyi zaten. Bak şuradan.
He, aldım aldım. Yok aldım. Ha şu. Şu bir de e, bolca da bolca da sarımsak kullanacağım. Ben şu an etimin e, tuzunu da direkt atacağım. Çünkü soslu yemek yapacağım için e, tuz katıyorum kavrulurken. Hiçbir sıkıntı yok. Yani sertleştirmiyor. Zaten bu e, yumuşak bir et. Böyle az bir şey atayım ki etin aromasını versin. Hani lezzetine geçsin. Yok, kapağını da kapatalım. O güzelce kısık ateşte olsun. Ben şöyle, şöyle altını dörde getirdim. Ee, bu arada da ben bunları doğrayayım, hazırlayayım, bir kaseye boşaltayım. Şey piştikten sonra da içine dökeriz et.
Hadi bakalım. Evet, şöyle malzememi hazırladım. Doğradım bütün zepselerimi. Baharatlarım da burada.
Kapı açtın ya. Orada
Ve az bir şey de salça ekleyeceğim. Nişasta, et de oluyor. Ee, bizim ev her dakika harp alanı. Siz o tarafa hiç kulak vermeyin.
Çocuklar sizin odanız burada, yürü.
Hadi bakalım, sonra yine görüşeceğiz.
Ya bu da ona da uyusun.
Heh, şu an e, barış sağlandı.
Uyusun. Uyusuna bebe.
Mimi ile Azat e, oyuncakları oraya diziyorlar.
Uyusuna bebe. Uyusuna bebe. Uyusuna bebe. Uyusuna bebe.
Aferin. Aha çok güzel yapıyor.
Uyusuna bebe.
Mimi maşallah çok güzel yaptın.
Uyusuna. Anne, anne, onlar uyanıyor.
Hey. Yo yo Mimi sana düzeltiyor dayı. Diyor ki dayı ben de sana düzelteyim.
Ama
Ya.
bütün oyuncaklar uyandı.
Uyanmadı uyanmadı. Onlar düf düf araba yapıyor.
Anne, o bu burası nerede?
Ya araba yapıyor. O optis mi? Ha orada.
Nerede?
Arkada. Orada bir parçası da orada bak.
Burada.
Aynen.
O ne yapmış?
Hadi beraber yapın.
Ne ona döküyor?
Bir kel adam getirdim.
Şöyle e, yemeğimiz de hazır. E, derler ya kimse kimse nasibini yemez. Kime niyet kime kısmet. Fatma gelecekti. Bu e, Seda'dan hiç haberimiz yoktur. Rümeysa'nın arkadaşı. Güzel Sedacığım. Bakın şimdi biz beraber yemeğimizi yiyeceğiz ve yemek de yine her zamanki gibi muhteşem görünüyor. Ben hemen servisleri hazırlayayım. Kızlar içeri taşısın. Seda gel gel şunları götür. Evet kızlar e, biz yemeğimizi yedik. Yemeğimiz çok güzeldi. Bu arada Fatma <laughs> tam zaten videomda da yapmıştım.
Çok lezzetliydi, enfes enfes.
Ben sileyim gösteremedim de misafir vardı. Vallahi acele acele yaptık. E, Fatma'ya da yine bir tabak bıraktık. E, gelmeyecekti. Şimdi eşi gelmiş. Dedi ki gel gelim dedim. Gel oturalım biraz kendimize. Şimdi Fatma da gelecek. Rümeysa'nın görümcesi oluyor bu arada Fatma. Biz de şunları makineye koyalım.
Hayır.
Fatma gelene kadar kendimize bir kahve mave içeriz beraber.
Açtı anne.
Açtılar mı kapıyı? Ana ne fenalar bunlar.
Deme deme, onlar sonra diyor.
Ha. Azat sen de elma mı yiyorsun? Azat da yemeğini yedi, üstüne de elma yiyor. Şu da peşine dolanıyor. Azat ne yapıyorsa o da arkasına gidip yapıyor. <laughs>
Allah'ım çocuk.
Vallahi bizi oynatıyorlar. Evet kızlar şu e, güzel güllerle de kapanışı yapayım. Misafirler gitti. E, buraları falan toparladık. Şu Seda'nın getirdiği güzel güllerle de kapanış yapayım dedim. E, valla sohbet muhbet ederdik. Daha uzun video çekerdim ama fırsat olmadı. Bu hafta e, hep misafir haftamız. Valla sürekli misafir geliyor. Zaten Allah razı olsun hepsinden. O yüzden fazla e, video çekemiyoruz yani misafirlerle ilgileniyoruz, çocuklar var. Bu arada e, Azat uyudu.
Mimi de uyumuştu aslında ama direkt kalktı. Bakalım saat kaçta <laughs> uyuyacak. Sabah da termini var. Ablaları randevusu var. Yine gidip pansumanını değiştirecekler işte. Öyle yani. Artık yarın e, birkaç soru gelmiş. Bir şeyler sormuşlar. Onlarla ilgili de yarın sabah konuşuruz. <laughs> Geliyor pat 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 pat. Hani sen demin de anneanne dedin ki git. Ha Mimi? Hani sen anneanne git. Ya day, dayı yatıyor. Sakın dayı kaldırma, sakın sakın. Nein, keyif yapalım biz. Aferin, aynen. Kafa sallıyor. Onlar çiçek, o sana olmaz. Çiçek istiyordu. Dur sana bir tane bunu koparsın anneanne. Hadi bunu götür Rümeysa'ya ver. Götür Rümeysa'ya ver. Koş. Koş Rümeysa'ya ver. Rümeysa sana çiçek getiriyor. <laughs> Hadi kızlar, sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize de iyi bakın. Ee, dediğim gibi yarınki vlogumuzun açılışında biraz sohbet eder konuşuruz. Çünkü yorumlara ancak e, şimdi biraz göz atabildim. O yorumlar hakkında biraz konuşuruz, sohbet ederiz. Çünkü dediğim gibi sorular falan da var. Hadi bakalım, birbirinizin kalbini kırmıyorsunuz. Yarın da görüşürüz diyoruz. Bay bay. Ne yapıyor?